Sana ait olan hiçbir şeyi başkasına verme. Kim olursa olsun. Ne için olursa olsun.
Bana ait hiçbir şey kalmadı ki.
Neden yaptın?
Ne?
Her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun? Neyi biliyorsun?
Adem'le neden evlendiğini. Düğünde benimle neden gelmediğini. Her şeyi biliyorum. Pierre söyledi mahkemeden sonra. Kendini benim için feda etmişsin.
Aziz? İyisiniz. Ne konuşuyordunuz?
Hiç. Dönmemize sevinmiş.
Beğendin mi?
Beğendim. Sana ait olan hiçbir şeyi başkasına verme. Kim olursa olsun, ne için olursa olsun.
Beni Aziz'e şikayet ettin değil mi? Hı?
Hayır.
Gördüm sizi. Ne konuştunuz bu kadar zaman? Beni mi anlattın ona? He? Güldünüz mü halime beraber?
Efnan bunu Aziz'de görmüş. Gerdanlık. Kendisini aldığını zannetmiş.
Aziz'e götürdüm Efnan'a vermesi için. Kabul etmedi.
Sen Aziz'e yaranmak için benim sana aldığım bu gerdanı ona mı verecektin? Hı? Bunu ben aldım sana, ben. O kadar zavallısın ki şu an. O kadar zavallısın ki.
Adem sen onu babanın parasıyla aldın. Sonra da kaybettin zaten. Aziz de senin gururunu kurtarmak için gitti rehinciden geri aldı. Sensin zavallı olan. Çekil önümden.
Çay yaptım bize.
İyi yaptın.
Hem iki lafın belini kırarız hem de hoşbeş ederiz öyle. Çok şükür sana kavuştum.
Niye öyle bakıyorsun?
Hey
Terlikleri de giymişsin.
Gelin terliğim ya bunlar benim. Ben de gelin oldum artık.
Çok güzel olmuş.
Ben de pek beğendim. Hem geceliğimden de böyle takım oldular.
Lavanta mı sürdün sen? Bu gülüşlerini öyle özlemişim ki. Ya sana bir şey olsaydı?
Aziz. Ne yaptım utandım.
Karım değil misin?
Karım. Helalimiz.
Hiç ağlamayacaksın bir de. Efnan Payidar.
Söz mü Aziz Payidar?
Söz.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Baba. Baba iyi misin? Kardeşim. Galip. İyi misin?
İyiyim abla, iyiyim, merak etme.
İyi ol Galip. İyi ol. Canını hiçbir şeye sıkma. Hiçbir şey sağlığından önemli değil canım benim.
Halam doğru diyor. Giden mal bir şekilde geri gelir ama sana bir şey olursa.
Amca biraz konuşalım mı?
Konuş buyur.
İçeride konuşursak daha iyi.
Yok yok. Benim gizleyecek saklayacak bir şeyim kalmadı. Bütün Antakya'ya yeterince rezil olduk zaten.
Daha önce sana ettiğim teklifte ısrar etmek için geldim. Bana destek ol. İhale için yetişecek 47 halıyı birlikte üretelim.
Önce batıracaksın. Sonra merhamet edeceksin. Öyle mi?
Niyetim o değil. Gerçekten yardımına ihtiyacım olduğu için geldim.
Aziz, ben çocuk değilim. Sen boynunu büküp kimseden yardım istemezsin.